Merhabalar, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size e, Prego marka Lucca mama sandalyemizin tanıtımını yapacağız. E, bebek ürünümüz kasası yüzde yüz alüminyum, çok hafif e, bir mama sandalyesi. Ürünümüzü açmak istediğimizde sağda ve solda bulunan şuradaki mandallara basarak ürünümüzün açmasını sağlıyoruz. E, oturma ünitesi kademeli bir şekilde şuradan istediğiniz kademede, istediğiniz yükseklikte rahat bir şekilde ayarlanabiliyor. Ürünümüzün sağında ve solunda bulunan mama sandalyesi geçiş kollarını açıyoruz. Ayaklı kısmı şuradan üst kademe, bebeğiniz büyüdükçe boyuna göre ikinci kademe ve üçüncü kademede ayarlama pozisyonuna geçebiliyor. Sağında solunda bulunan emniyet mandallarına basarak kademesini buradan rahat bir şekilde ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Bu ürünlerimizin hepsini gürkan bebe nokta com sitemizde, YouTube kanalımızda ve Instagram sayfamızdan e, ulaşarak siparişinizi geçebilirsiniz. E, ürünümüzün sırt kısmı oturma, dinlenme, yarım yatma, orta yatma ve tam yatma konumuna geliyor. E, kaç kademe olduğunu sormak istediğimizde bir, iki, üç, dört ve beş kademeli bir şekilde rahat bir şekilde e, yatmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu mama sandalyesinin diğer mama sandalyelerine göre şöyle bir özelliği var. Bakın, ürünün sırt kısmını biz e, yatırıp kaldırdığımızda şuradaki ayaklı kısmı da sırt kasasıyla beraber öne doğru açılır ve yükseliyor. Yükseldiği için bebeğinizin beli boşluğuna gel, boşluğa gelmez ve rahat eder ürünün içerisinde. Ürünümüzün kendi üzerinde bulunan arka kısmında şurada bir fren mekanizmamız mevcut. Şu şekilde açılıyor. Bu şekilde rahatlıkla kilitlenebiliyor. Ürünümüzü istediğimizde evin içerisinde frenini açarak dört tekerlek, dört tarafında da teker sistemi olduğu için kaldırmadan, ağırlığı taşımadan, bebeğin rahatını bozmadan rahat bir şekilde bunu e, ileri geri bu şekilde çekerek kullanabiliyorsunuz. Ürünümüzün içerisinde iç kısmını da göstereyim isterseniz şöyle bir. Ürünümüzün içerisinde beş nokta emniyet kemerimiz, yeni doğan özel pedimiz mevcuttur. Kumaş setini komple çıkartıp yıkayabiliyoruz. Ee, kasamızı komple rahatlıkla silip e, kullanabiliyorsunuz. Ürünümüzün içinde şöyle bir mama tepsimiz çıkıyor. Şurada altta bulunan emniyet mandalını çekerek kademesini ayarlayıp ya da üzerine takıp çıkartmasını yapabiliyorsunuz. Şu şekilde kasaya oturttuğumuzda mama sandalyesini buradan istersek çift tepsi, yani bunu e, kirliyken e, mutfağımıza götürüp bebeğimizin malzemelerini koyabiliriz.
Şuraya e, biri kirliyken biri temizini kullanabilirsiniz. Şuraya rahat bir şekilde takıyoruz. Ve buradaki mandal sisteminde bunu bebeğinizin kilosuna göre, e, boy artışına göre kademeli ayarlayıp ve de komple isterseniz bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Ürünümüzü aynı şekilde katlamak istediğimizde ise şurada sağda ve solda bulunan mandallara basarak aşağı doğru kademesini ayarlayıp bu şekilde kademe indirdiğimizde sağda solda basılan düğmelere basarak bu şekilde katlayıp az yer kaplamasını sağlıyoruz. Şu altta bulunan mandala basarak da bu kolu iki tarafı da içeri doğru isterseniz katlayabiliyorsunuz. Bebek mama sandalyemiz ağırlığı oldukça yüksek taşıyor. Alüminyum kasa ve özel baskı sayesinde, plastik ham madde baskı sayesinde çok iyi bir e, taşıma kapasitesine sahip, çökme gibi bir riski e, bulunmuyor. E, kullanılan malzemelerin hepsi birinci sınıf malzemeden kullanılıyor. E, bugün size Prego Lucca iki bin yirmi üç e, bebek mama sandalyemizin tanıtımını yaptık. Şimdi sizleri gürkan bebe nokta com sitemize, Instagram sayfamıza ve YouTube kanalımızdan siparişlerinizi bekliyoruz. Şimdiden iyi alışverişler diliyoruz.